Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami.
Marsupilami'nin şarkısı. Hadi şarkı söyle. Cik cik cik. Söyle hadi. Aa, olamaz. Hah. Dayan teyze kibarlık edip ses kayıt cihazını bana ödünç verdi ama cihaz çok eski. Ağırlığı neredeyse bir ton. Hadi şarkı söyle. Cik cik cik. Au. Ha? Hmm. Dayan teyze ne yapıyorsun?
Hı?
Şurada kuşların ötüşünü kaydetmeye çalışıyorum.
Ah, ben de bitkilerimin büyümesini hızlandırmak için müzik çalıyorum. Bak, buna bayılıyorlar.
Hı?
Şuradakini görüyor musun? Bu minik bitki neredeyse müzikle birlikte sallanıyor. Şuna bak.
Hı?
Ah, hayır olamaz.
Ne oldu?
Pırasalar.
Onları çok rahatsız ettim. Bu parçadan hiç hoşlanmıyorlar.
Oh. Biliyorsun Dayan teyze, günümüzde bütün insanlar küçük müzik çalarlar kullanıyor. Yapman gereken şey...
Küçük müzik çalar mı? Yo, hayır. Sana tuhaf gelebilir ama benim bitkilerim elektronik olan her şeyden nefret eder. Sadece şu ince hassas vinil plaklar ve manyetik kayıt cihazı bantlar. Sadece bunlardan hoşlanıyorlar.
Sence gerçekten farkı anlayabiliyorlar mı?
Elbette. Bak şu an pırasalarım ne kadar da mutlu.
Ee, evet. Ee, doğru, evet.
Aa, olamaz çileklerim. Onları tamamen unuttum. Çilekler tangodan hiç hoşlanmıyor.
Hmm.
Beethoven. Çileklerim bu müziğe bayılıyor. Hadi bitkilerim, büyüyün, büyüyün. Hepiniz çok mutlusunuz. Bir an önce çoğalmak istiyorsunuz.
Aa, ne yapalım? Ben de gidip uzakta kayıt yaparım.
Oh, pırasalarım. Bitkilerimi şoka uğratıyorsunuz. Oh!
Tamam, burası oldukça sakin bir yer. Şimdi dikkatlice çevreyi dinlemem gerekiyor. Hmm. Hı? Olamaz, nedir bu? Ah, ha? Bu inanılmaz bir şey. Şimdi yüzyılın en önemli kuş ötüşünü kaydedeceğim. Ah, buna inanamıyorum. Asla bu ses kaydını yapamayacağım. Ha? Bu Bayan Marsu'nun sesine benziyor. Aa. <laughs> Bu inanılmaz bir şey. Ha? Oh. Ah, ah.
<laughs> Ah, hadi ama kaçırdım, biraz daha yakına gitmeliyim. Oh, olamaz. Ah, tam isabet. <laughs> Evet, artık hazırım. Çok güçlü sakinleştirici, bayıltıcı ilaç kaplı bu zehir uçlu iğneler sayesinde Marsupilami'yi saatlerce etkisiz hale getirebileceğim. <laughs> Hı? Hı? Aa, aa, burada. Hı? Aa, fu. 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 Ya hayır, ona dokunma. Çok tehlikeli. Hayır. Ya, olamaz. Ya. Bir gün mutlaka seni yakalayacağım Marsu, mutlaka.
Sence de inanılmaz değil mi? Beethoven'ın beşinci senfonisi. Melodiyi seslendirense Bayan Marsu.
Patateslerin bundan çok hoşlanacağını sanıyorum. Gidip bir bakayım.
Hı? Merhaba Marsu. Dinle. Bu Bayan Marsu.
Hayır hayır, Bayan Marsu orada değil. Bu sadece bir ses kaydı bak. Şimdi geri geldi. Şimdi yine gitti. Ve şimdi geri geldi. Ha? Hayır, dikkat et. Düşürüp kıracaksın. Marsu ver şunu. O bir ses kaydı. Bayan Marsu o kutunun içinde değil, anlamıyor musun? Sadece sesi orada. Hı? Dur. Geri dön. O Dayan teyzenin ses kayıt cihazı.
Hector, patateslerim o son kaydettiğin müzik parçasına gerçekten bayıldı.
Ha? A, bu, bu, hı?
Obi? Oh, Obi. Oh, B B B B B. Oh, B B.
Hı? Aa, Marsuların evinde tüyler uçuşmaya başlamış. Aa, dikkat edin. O Dayan teyzenin ses kayıt cihazı. Aa, aa, neyse. Umarım bozulmamıştır. Hmm. Aa. Ha? Aa, bir dakika, sakin ol. Bu bir ses kaydı. İçinde Marsupilami yok. Hayır, olamaz.
Hı? Oh, olamaz. Hı? Merak etme Marsu. Küçük bir yanlış anlaşılma olmuş. Birazdan sakinleşir, konuşup barışırsınız. Ayrıca biliyorsun, bazen bu tür tartışmaların sonunda... E, e, yani eminim durumu açıklayınca seni anlayışla... E, her neyse, demek istediğimi anladın. Ha? Aa, aa, kusura bakma Marsu, bu kadar sorun çıkaracağını bilseydim bunu yapmazdım. Ha? Ee, bir dakika Marsu, aklıma bir çözüm yolu geldi. Evet, ses kayıt cihazını bulursak neyi nasıl yaptığını ona da gösterebiliriz. Böylece o sesin sadece bir kayıt olduğunu anlar. Hadi gel, gidip şu kayıt cihazını bulalım.
Marsu denen o yaratığı bulacağım. Sonra da onu bayıltıp kafesin içine hapsedeceğim. Göreceksiniz, dediğimi yapacağım. Hı? <laughs> Ha, bir şeyler duyuyorum. Hı? Evet, yanılmıyorsam bu Marsu'nun eşinin sesi. Hmm. Olamaz, nedir bu? Ses kayıt cihazı mı? Palombiya'nın kızarmış domatesleri. Aferin sana Be Clive. Bu gerçekten çok parlak, çok müthiş, çok harika bir plan. <laughs>
Endişelenmeyi bırak, seni affedecek. Hayır, öyle düşünme. Hadi ama daha önce de kavgalarınız olmuştu. Ayrıca durum onun sandığı gibi değil. Makineyi bulduğumuzda ona her şeyi açıklarsın ve sorun çözülmüş olur. Hey, dinle.
Ubi ubi.
Dur Marsu, beni bekle. O gerçek değil, sadece bir ses kaydı.
Hmm.
Ubi.
Hmm. <laughs>
E, ses kayıt cihazını buldun mu?
<laughs> Olamaz. Hem çok minikler hem de sürekli hareket halindeler. Siz var ya. Hı? Aa!
Ha? Hey, duyuyorsun değil mi Marsu? Ha? O... Marsu, kes şunu. Çocukların o cihazın içinde değil. Onun içinde hiçbir şey yok. O bir kayıt cihazı. Hı? Aa, aa, olamaz.
Ubi. Ubi. Ubi bi.
Aa, olamaz. Ses kayıt cihazım paramparça oldu. Aa, bir dakika, bu da ne? Aa, bence bu kesinlikle kötüye işaret. Marsu, sanırım çocuklarının başı dertte.
Hmm, oradalar. Seslerini duyuyorum. Eh. Ha? Ne yapıyor bunlar? E, ha? Oh, hayır, buna inanamıyorum. Bizim minik Marsuları taklit ediyorlar.
Obi. Obi. Oh. Obi, Obi. Obi.
Ha? Ah. Ha? Hey hey, tamam, sakin ol. Sadece bir makav, yani papağan.
Obi.
Onlar sizi taklit ediyor. Yani duydukları şeyi kopyalıyorlar. Yani tıpkı, tıpkı kayıt cihazı gibi. Kayıt cihazı gibi.
Kayıt cihazı gibi.
Kayıt cihazı gibi.
Kayıt cihazı gibi.
Kayıt cihazı gibi.
Evet öyle. Sabahtan beri size bunu anlatmaya çalışıyorum.
Obi.
<laughs> Kayıt cihazı gibi.
Kayıt cihazı gibi. Kayıt cihazı gibi.
Kayıt cihazı gibi.
Kayıt cihazı gibi. Kayıt cihazı gibi.
Tamam, bu kadar şamata yeter. Hepimiz anladık.
Seni yakalayacağım Marsupilami. Bir gün seni yakalayacağım ve postundan ayağıma çizme, başıma da şapka yapacağım. Tabii bir de yerlere kadar uzanan uzun bir palto. Bekle, göreceksin.
Pekala, şimdi dikkatle dinleyin. Bu pırasalar ve patatesler için geliyor. Saymaya başlıyorum. Bir, iki, üç.
Bu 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 bu. Ba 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 ba. La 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 la.
Bu harika. Artık patateslerim çok hızlı büyüyüp gelişecekler.